Peki Einstein'ın bulduğu ne? Yani Newton'u yanlışlayan bulumu, buluşu ne Einstein?
Adım adım gidelim Can.
Newton... Peki.
Adım adım, tamam. Adım adım gidelim. Şimdi tekrar şeyimizi alalım ki.
İnşallah Heraklit'e dönmüyoruz.
Ha?
Heraklit.
Hayır, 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 hayır. Şimdi bunu geçelim. İşte Einstein doğum bin sekiz yüz yetmiş dokuz Alman bu adam. Ölümü de bin dokuz yüz elli beş Amerika'da, Princeton'da. Tamam mı? İşte bu izafiyet teorisini bulduğu yıllarda sol taraftaki gençlik hali. Bu da Princeton'daki hali. Biraz önce size söylüyordum ya, saçlarının böyle dağınık olması bundan hoşlandığı için değil, berbere gitmekten sıkılıyor. Elsa Einstein kesiyor saçlarını, karısı kesiyor saçlarını zavallı.
Kuzeni olan karısı.
Evet, kuzeni olan karısı seçiyor. Onun için bu hale geliyor adamcağız. Neyse, milletimiz görsün Einstein kimdir. Bundan sonra hayır.
Einstein çok çapkınmış ama değil mi?
Gençliğinde belki öyleydi ama sonra Elsa'ya çok şey kalmış.
Çok kadın meraklısıymış.
Yok abi, öyle bir şey ben duymadım yani. Zaten haliniz.
Ben duydum vallahi.
Zaten haliniz gazetecisiniz. Benden iyi bilirsiniz böyle şeyleri.
Ben duydum vallahi.
Bundan sonrasını alayım. Evet, şimdi devam et. <laughs> bin dokuz yüz beş makalesi.
Ha, bin dokuz yüz beş makaleleri aslında. bin dokuz yüz beş yılında Einstein Bern'de, tabii tabii Bern'de zaten görüyorsunuz Bern bin dokuz yüz beş yazıyor.
Ha. Ben sadece şeyi aldım.
bin dokuz yüz beşte evet.
Haziran.
Burada Einstein aslında daha bilim insanı değil. Şu, burada bir tane Bern'de çalışan, bir patent ofisinde çalışan, tabii yani babası da, evet evet babası da galiba bayağı bu hani e, bizim oğlanın iş bulun diye belli profesörlere e, e, mektup atan, e, daha sonra hani bulamadığı için de ailemizin, tabii ailemizin e, yüz karası şeklinde dediği <laughs> ve
Patent ofisi çalışıyor. Ve makaleler yazıp sağa sola yolluyor. Çok üzülen aile, yüz karası. Ve patent bürosunda iyi maaş aldığı için de aile çok memnun. Üniversiteden daha iyi orada falan diye.
ve ama gör görmeden de vefat ediyor bildiğim kadarıyla babası. İşte bu makaleleri bununla beraber yazdığı üç tane makale var. Bunları yayınlaması da çok zor o zaman. Çünkü bu her makale bir anlamda o zamana kadar bilinen fiziği alt üst ediyor.
Editör Max Planck.
İşte yayın,
Evet, Max Planck.
Çok, evet.
yayınlayan, yayınlanan yerde.
E abi büyük adam.
Çünkü Max,
Yayınlayan da büyük adam.
Ve çok sahip çıkıyor.
evet. Tabii Max Planck tabii hatta Almanya'ya davet edenlerden bir tanesi de Max Planck. Aa, ve tabii buradaki, evet oraya
Ne Prusya Enstitüsü mü?
Prusya Bilimler Akademisi ve Berlin Üniversitesi.
Ha, Haber'le galiba bir kimyagerle beraber, Nernst pardon, Nernst'le beraber.
Nernst. Walter Nernst.
Hatta gidiyorlar Einstein'ı çağırıyorlar hani lütfen gel bizim şeye katıl ve hani teklif ettikleri iş hani o zaman ki böyle hayal işlerden hani iş, tamamen kendini araştırmaya verebilirsin, iyi maaş falan. Einstein işte bu makaleden bir tanesi demin bahsettiğimiz relativite prensibini Galile'den, görecelik prensibini değiştiriyor ve diyor ki eğer diyor ben diyor Maxwell denklemlerini biliyorum.
Görecelik yani.
Bu elektrik ve manyetik alanların nasıl dinamiğinin gittiğini biliyorum. Bunları uygun bir şekilde değiştirmem gerekiyorsa o zaman bu diyor Newton'a uymuyor. Bunu diyor nasıl değiştirmem gerekli sorusunu soruyor ve burada e, Bu makaleyi yazıyor. Daha sonra ünlü E eşit M C kare olan makalesini evet. yazıyor.
Şimdi yalnız bir dakika. Bu makalede ne yazıyor? Bunu halkımıza basit bir şekilde tren deneyleriyle anlatalım.
Evet.
Bundan sonrasını alalım. Bir kere makalede iki tane varsayım yapıyor Einstein. Bir, ışık hızı ışık kaynağının hareketinden bağımsız olarak sabittir. Bu ne demek?
Bu şu demek.
Yani bir uzay gemisi hızla giderken oradan çıkan ışık, uzay gemisinin hızı artı ışığın hızı olmaz.
Hayır.
Her zaman aynı hızı.
Işık aynıdır. İkincisi, fiziksel olaylar hangi başvuru sisteminden bakarsan bak aynıdır. Bak bu Newton'a karşı. Çünkü Newton diyor ki bir tane başvuru sistemi var. O da kainattır. Einstein diyor ki böyle bir şey yok. Kainatta mutlak olan tek şey var, ışık hızı. Bundan sonrasını alalım. Devam etmek ister misin?
Mesela burada, tabii burada mesela iki tane gözlemci var. Bunlardan bir tanesi siz olabilirsiniz, bir tanesi de benim. Ben e, trende oturuyorsunuz ve ışık hızına yakın bir hızla ilerlediğimizi düşünelim.
Sen trendesin, ben burada oturuyorum.
Mesela Celal Hoca'nın seçtiği üç bölü beş ışık hızı, yani yüzde altmış ışık hızıyla giden bir tren. Ve bu tren hızla ilerlerken bir e, şans eseri iki tane şimşek çakıyor.
Şimşek çakıyor.
Şimdi benim referans sistemimden, benim baktığım zaman ben bu A ve B diye gösterilen yerdeki şimşeklerin aynı anda olduğunu düşünüyorum. Diyorum ki bu ikisi iki diyorum olay aynı anda olmuşlardır.
Çünkü o trenin dışında.
Dışından bakıyorum.
Şurada oturan, ayakta duran adam Can.
Bakıyorum.
Y can.
Ama tamam mı?
Siz trende giderken çok hızlı bir şekilde A'ya doğru yaklaşıyorsunuz. Işık hızı sizin için de benim için de aynı olduğu için işte bu iki nokta dokuz dokuz on üzeri on üzeri sekiz metre bölü saniye. Yani bir saniyede, evet yani saniyede, hatta şöyle diyelim daha da güzel.
Saniyede üç yüz bin kilometre desen buna millet anlasın.
iki yüz doksan dokuz bin kilometre.
Evet yani sadece şöyle de söyleyelim. Hani bir saniye içinde buradan Ay'a gidebiliyor yaklaşık olarak. Bu kadar hızlı olduğu için veya hepimiz aynı ölçtüğümüz için siz diyorsunuz ki bir dakika, A'da çakan şimşek B'de çakan şimşekten önceydi.
Çünkü ben ondan uzaklaşıyorum.
Dolayısıyla evet. Dolayısıyla ikimiz diyoruz ki yani aynı, benim için aynı anda olduğunu iddia ettiğim iki olay sizin için farklı anlarda oluyor.
Çünkü sen hareket ediyorsun.
Hareket ediyorsun.
Çok önemli bu. Şimdi bundan sonrasını alalım bak. Bundan sonrası daha da ilginç. Ah pardon, bu, bunu ben yanlış koymuşum.
Evet, bu,
Araya başka bir şey koymam lazımdı. İki tane tren düşünün. Pardon. Bir ta- evet bir tane tren düşün. Şimdi Can bu trenin içinde. Tamam mı? Şimdi şurada bir ayna var. Tamam. Burada da bir, pardon, yerde bir ayna var. Burada da iki, burada da ışık şeyi var. Yukarıda da bir perde var. Şimdi şuradan bir ışık geliyor.
Yansıyor, buraya geliyor. Can saatine bakıyor. Işığın kat ettiği mesafe belli. Tabii şu kadar zamanda ışık şu kadar gitti. Şimdi sen dışarıdasın. Tren de yol alıyor hızla. Şimdi tren buradayken Can ışığı yakıyor. Işık, tren hızlı gittiği için bu tarafa doğru gidiyor. Işık geliyor buraya. Ondan sonra geliyor buraya. Şimdi ışığın mesa- kat ettiği mesafeye bak. Ama ışık hızı aynı. Değişmiyor. Şimdi sen dışarıdan bakıyorsun. Şimdi ışığın hızı aynı. Mesafe arttı. E diyorsun ki zaman da artmış olmalı. Sana göre zaman içeride oturan Can'a göre olan zamandan daha hızlı geçiyor.
Haklı. Daha hızlı geçiyor.
Ve bu deneysel olarak da gözlemlenebiliyor.
Gözlem.
E işte zaten bu G P S dedik ya, ona bağlı abi. Yani G P S, hani değil mi yani bu time dilation'ı hesap etmezsen yanlış şey veriyor.
Ama bu yani time dilation
Yani saat kulesinin tepesindeki adamla saat kulesinin dibindeki adam için zaman aynı değil.
bunu özel görecilik söylemiyor. Bunu genel görecilik söylüyor.
Genel görüş söylüyor.
Evet. Yani burada çünkü Einstein şunu fark ediyor. Özel denmesinin sebebi bunun çok özel bir durum olması. Yani eğer ben ve siz, bir, demin onu söyledik, ben platformdayım, siz trende gidiyorsunuz. Eğer ikimizin arasındaki hareket düzgün doğrusal hareketse, yani siz saniyede bana göre aynı mesafeyi kat ediyorsanız, değişmiyorsa bu, o zaman özel görecilik çalışıyor. Hmm. Ama diyorsanız ki, şimdi biliyoruz ki trenler hızlanıyor, yavaşlıyor. Ben trenin hızlanıp yavaşlatmasını da katmak istiyorum hesaplarıma. Bundan doğacak etkileri de hesaplarımda yapmak istiyorsanız o zaman özel görecilik burada size cevap veremiyor. Ve Einstein bu soruyu sormaya devam ediyor. <laughs> Ve bu çok başka bir yere götürüyor Einstein'ı. Şuna götürüyor, şunu fark ediyor. Diyor ki eğer diyor, burada sağdaki resimde görebiliriz. Eğer diyor ben uzayda, yani etrafımda hiçbir gezegen, hiçbir yıldız yokken bir asansörün içindeysem ve bu asansör ivmeleniyorsa,
Düşüyor asansör ya.
düşüyor veya bir yöne doğru ivmeleniyor. Belli hızı artıyor yani. Ve ben burada nasıl bir ortamda olduğumu yap, bulmak için deneyler yapıyorum. Mesela ne deney yapabilirim? Newton'dan esinlenerek bir elmayı bırakırım ve bu elmanın hareketine bakarım. Bu belli bir ivmeyle düşecek. Diyor ki, aa bir dakika, ben aynı deneyi dünya üzerinde yapsaydım hiç ivme olmadan iki, nerede olduğumu ayırt edemezdim. Yani hızlanan bir asansörde miyim? Yoksa dünyanın üzerindeki bir kapalı bir odadayım. Etrafımı göremiyorum ama sadece işte elma atarak, işte bir şeyler yaparak anlamaya çalışıyorum. İkisini ayırt edemezdim. Ve böylece anlıyor ki aslında İvmelenmeyi kattığı anda, yani bu özel göreceliliğin sınırlarını biraz genişletmeye kalktığı zaman yer çekiminin teorisiyle de ilgili bir şey elde edecek. Ve orada e, Celal Hoca'nın koyduğu slaytta şöyle enteresan başka bir şey görüyor. Diyor ki eğer diyor mesela bu asansörün bir tarafında da bir tane ikinci bir birinin ışık koyabileceği, ışık yapabileceği bir e, delik koyalım. Ve oradan Hı hı. birisi ışık e, hüzmesi yollasın. Eğer çok hızlı hareket ediyorsam ışık zaman içinde yavaşça eğilecek. Tamam mı?
Giderek hızlanıyorsam.
Giderek hızlanıyorsam belli bir parabol çizecek veya belli bir yay çizecek. O zaman diyor ki bir dakika, ben asansörün içinde ivmeli hareket yaparken yer çekimini ayırt edemiyordum. Yer çekiminde miyim yoksa ivmeli bir asansörde mi? O zaman bir ışık hüzmesi eğer bir gezegenin veya bir yıldızın etrafından geçiyorsa düz gidemez. Yörüngesi eğilmeli.
Çünkü ya, çekimin içine giriyor. İvme, bundan sonrasını alalım.
Hı. Mesela burada gözlenen bu Hubble e, teleskobu ki bu tabii Hubble'dan önce de Einstein zamanında da yaşadığı sırada da kanıtlanıyor.
Evet.
Yıldızın
İşte anlatın, anlatın.
Ah!
Tamam. Anlatın. Ben bir şey soracağım sonra size. Buyurunuz.
Yıldızdan gelen ışık bu.
ve ve uzay zaman büküldüğünü söylüyor. Belki de bundan önce şeyi söylememiz gerekiyor. Einstein'ın hani bu yer çekimini tekrar anlamaya çalışırken e, bulduğu başka bir şey de aslında kütle çekimin olmadığı. Yani demin dedik ya bu bardak bu bardağı çekiyor mu diye. Einstein'a sorarsanız demin orada girmemin sebebi de oydu. bin dokuz yüz dokuza kadar evet birbirinden çekiyor diyorduk. Aslında çekmiyorlar.
Bundan sonrasını alalım mı?
Evet bakalım. Heh. Einstein dediği şey şu.
Buraya gelmek ister misin?
E, tamam. Einstein dediği şey tamamen daha biraz önce de bahsettik hani Celal Hoca söyledi hani geometri bilmeyen giremez diye. İşte geometri burada giriyor. Hatta diferansiyel geometri burada giriyor. Newton'un belki başlatıp daha sonra geliştirerek Riemann'ın geliştirdiği geometri devreye giriyor. Diyor ki eğer diyor ben çok büyük bir kütleli cisim koyarsam, yani bu güneş olabilir, bir yıldız olabilir, dünya olabilir. Bu, bu karikatür birazcık ama etrafındaki uzay zamanı büküyor.
Büküyor.
Nasıl büküyor? Bunun bir hani çok standart verilen bir örneği de bir trambolin üzerine konan bowling topu. Belli bir şekilde etrafını çökertiyor.
Çökertiyor.
Ve diyor ki bu çökertme, yani, uza, yani dünyanın mesela yarattığı bu eğrilik Ayın dünyanın etrafında dönmesini sağlıyor.
İşte burada görülen o.
Sabit olarak dönmesini sağlıyor.
Aslında ikisi birbirini çekmiyor ama bu dönüş sadece bunun etrafındaki en kısa mesafeleri takip etmesinden dolayı, o prensipten dolayı yörüngede kalıyor.
Peki niye aşağı yuvarlanmıyor?
Yani çok hızlı gitmese ay düşecek oraya.
E bunun için belli bir hızı var.
Ha, hızı var, tamam. Yani şeyin içinde dönen nedir o?
Ya da ya, ya da
Bidonda dönen motosikletler gibi.
yani e, e, eğer iş, iş olmasa zaten hani zaten düşme o.
Evet, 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 evet.
Yani benim bunu şu sopayı bırakıp bunun düşmesinin sebebi bunun düz hı hı. gitmesi. Yani düz yolu takip etmesi.
Bu bunun kütlesine bağlı olarak, yani bu daha ağır bir şey olsaydı bunun tepkisi ne olacaktı?
Evet, ne kadar? Çok daha fazla çekecekti. Efendim?
Bu daha kütleli bir şey olsaydı bunun tepkisi ne olacaktı?
O zaman aşağı doğru daha aynı hızla daha düşüp yörüngede gidecekti.
Gidecek.
Ya da
Veya daha yavaş, daha dış bir görüntü.
Ya daha hızlı gitmesi gerekecek.
evet, daha hızlı geri gidecekti. Hatta
Ya, veyahut da daha dışarı dönecekti.
Bak bundan sonrasını alalım Fatih. Bundan sonrasını alalım.
Bir sonraki.
Bak ışık ne yapıyor? Anlatır mısın Can?
ışık burada, yani dediğim gibi ışık da
Aynı numarayı yapıyor.
Aynı şekilde.
aynı. Yani güneşin burada, bunu güneş kabul edersek, güneşin uzay zamanı bükmesine göre aa, yörüngesi değişiyor geçerken.
Peki alaka, e, erken mi gireceğim bilmiyorum. Bu bir kara delik olup da çok yoğun kütleli olduğu zaman ışık buradan geçemiyor, burada dönmeye mi başlıyor?
Aa, şöyle söyleyeyim, kara delik içine girdiği zaman ışık veya herhangi bir madde bir daha çıkma şansı yok.
Yok, onu demiyorum yani. Olay ufku dediğimiz yer şurası mı oluyor?
O da olay ufku herhangi bir ışığın veya parçacığın girip kaçamayacağı yer.
Hayır. Yani demek istediğim şu. Kara delikte bu yoğunluktan ötürü ışık buradan devam edemiyor, buradan böyle devam ediyor.
E tabii eğer yeti e yani ama gidebilir, gidebilir.
Eğer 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 e, olay ufkunun içine girerse çıkamıyor.
Ama yani aynı
Çıkamıyor işte, onu diyorum.
Ama dışından geçerse böyle yapıyor.
şekilde geçen dışa geç, geç, dışından geçebilir. Ama
Yani bak burada yap, bütün numara şu. Müsaade eder misin?
tabii, tabii ki.
Şimdi ışık buradan geliyor.
Geliyor.
Tamam mı? Hızı olmasa bunun içine düşecek. Hızlı olduğu için düşmeden kurtarıyor.
Ama ışık her zaman ışık hızında.
Tamam mı? Eğer olay ufkunun içine girerse hızı yetmiyor. Düşüyor.
Düşüyor.
Ve çıkamıyor bir daha. Yani şu yokuştan bir daha yukarı çıkamıyor.
Peki şimdi e, biz aslında burada zannettiğimiz şey, çünkü buradan bir düz gibi görüyoruz, aslında burada.
Evet, aslında başka yerde. Evet.
Ve şimdi Einstein sayesinde bunun nerede olduğunu aslında bilebiliyoruz.
Evet, yani şu açıyı Einstein hesaplayabiliyor. Hatta ilk başta başarısız bir girişim var. Ee, o dünyanın politik durumundan dolayı bin dokuz yüz on dört yılında. O zamanki ilk hesabı, evet, evet.
Rusya'ya bir gözleme, gözlem grubu yolluyor galiba, değil mi?
Evet, bir bakıma o gözlemin gerçekleşememesi Einstein'ın kuramının ciddiye alınmasını devam ettiriyor. Çünkü eğer o gözlemde Einstein'ın tahmin ettiğiyle karşılaştırılsaydı büyük bir ihtimalle yanlış sonuç elde edecekti. Çünkü Einstein daha sonra fark ediyor ki ilk yaptığı hesap yanlış. Daha sonra bunu düzelt, düzeltmesi gerektiğini söylüyor. Artı burada söylememiz gereken başka bir şey var. Daha belki genel görüşe gelmeden önce söylememiz gereken. Hani Einstein'ın Katkılarından bir tanesi fiziğe, en büyük katkılarından bir tanesi özel görecelikle uzay ve zaman dediğimiz şeyin birbirinden ayrı olmadığını söylüyor. Diyor ki ben çünkü o zamana kadar uzay ve zaman tamamen birbirine ayrılı.
Tamam, ayrı ayrı. Ve zaman sabit zannediliyor.
Evet. Yani demin Celal Hoca'nın verdiği örnek, hani zamanın herkese göre aynı hızda geçmesi mantığı veya aynı kabulü aslında yanlış. Ve eğer ben, yani eğer biz evreni anlamak istiyorsak uzay ve zamanı birbirinden tamamen kopmuş, birbirinden tamamen bağımsız olarak düşünemeyiz. Beraber düşünmeliyiz ve ilk özel görecelikle bunu ortaya koyuyor. Daha sonra genel görecelikle bu hız ivmelenmiş, yani birbirine göre hızı sabit olmayan hareketli veya referans sistemlerini anlamak için geliştirdiği teoride veya yerçekimi teorisinde bu uzay zaman denen bütünlüğün, uzay zaman e, sürekliliğinin geometrisinin değiştiğini söylüyor. Bir bakıma fiziğin içine iyice geometriyi koyuyor. Tabii bununla da ilgili ünlü bir sözü var. Hani matematikçiler tabii bu sefer ilgilenmeye başlıyorlar, büyük matematikçiler. Hani Einstein çok fiziksel anlamda fizikle ilgili çok e, fiziksel önyargıyı, düşünceye önem veren bir bilim insanı. Matematikçiler girip teknik olarak başladıkları zaman evet sezgi, sezgisi çok yüksek bir insan.
Sezgi, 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 entüisyon dediğimiz sezgisi muazzam Einstein.
Peki hocam bir şey soracağım. Şimdi buraya bakan izleyici diyor ki ya uzay normal insana göre üç artı bir boyutlu, size göre dokuz artı bir boyutlu.
Evet. Evet.
Hayır, hayır, dur, dur, dur. Oraya girdi mi? Şimdi o sicim teorisi çok karıştırıyor orayı.
Ya girmiyorum, tamam girmiyorum. Tamam girmiyorum oraya. Şimdi burada ise tek boyutlu gibi görünüyor. Yani sanki bir halının üstündeymiş gibi.
Evet, tabii evet.
Bu mekanik doğru mu? Yani a- anla, anlaşılır hale gelsin diye böyle yapılıyor.
E biz de yani, yani şöyle söyleyeyim, yani hiçbir fizikçi yok ki hani dört boyutu gerçek anlamda, dört boyutu ciddi olarak hayal edebilsin. Hepimiz üç boyutlu düşünebiliyoruz. Hani bu birazcık hani e, gelişimimizle de alakalı. Çünkü ağaç üzerinde hani saklanıp hayvan avlayan insanlardan geliyoruz. Onlar için de bir yükseklik var ve hayvanın ilerleyebildiği iki boyutlu bir şey var. Dördüncü boyut bizim için çok zor anlaması. İnsanlar için imkansız hatta. Ama hani e, hesap yaparken tabii ki işte hani hesap yaparken
Burada üç boyut bile yok da ondan diyorum ben.
Hayır, buradaki o iki boyut var ya. Şöyle düşün. Harita nedir? Üç boyutlu bir nesneyi iki boyuta indirger. Sen ama anlarsın artık ki bu üç boyutludur. Bu üç boyutlu uzayı iki boyutlu bir harita haline getiriyor. Onu gösteriyor. Ha, burada bir haritaya bakıyorsun sen.
indirgiyor. Karikatürler bunlar. Yani normal hesap yaparken evet.
Evet.
Tabii ki kullandığımız matematiksel formalizm bize hani istediğimiz her boyut hesap yapma izin veriyor. Ama hani bu anlatmak için böyle e, karikatürler kullandığımız zaman hani bir boyut genelde azalt indiriyoruz.
Evet.
Bir veya iki boyut.
Bundan sonrasını alalım mı?
Tamam mı? Şimdi Einstein'ın teorisiyle biz inanılmaz bir sıçrama yaptık. Kainatı anlamamızda. Ve şu ortaya çıktı. Newton'a kadar biz gözlemlerimizle hareket edebiliyorduk. Einstein ilk defa görmediğimiz halde kendisinin düşünce deneyleri dediği deneylerle, yani sadece kafamızda hayal ettiklerimizle bize yeni bir alem açtı ve bu alem daha sonra gösterildi ki ancak matematikle ifade edilebiliyor. Şimdi burada tabii büyük bir tehlike işin içine giriyor. Çünkü matematik bir dil. Dil sürçtüğü an ne yaparsın? Şimdi onun için ben tekrar Can'a döneceğim. Şimdi buradan biz Hawking'e geliyoruz. Tamam mı? Hawking
Biraz daha Einstein anlatabiliriz aslında.
Tamam.
memnuniyetle Einstein'in anlatılmasındaki en önemli şey, tekrar ediyorum, gözlemin ötesine taşıdı bizi ilk defa. Mesela Can'ın biraz önce izah ettiği zaman herkese göre değişiktir. Eğer süre herkese göre gidiyor ama keyfi değil bu. Süratli gidiyorsan zaman sana göre yavaşlar. Bunu e, Feynman çok güzel izah ediyor. Bu boyutlar nasıl karışıyor? Feynman diyor ki bir küp ele alın diyor. Şimdi bu küpe yandan baktığınız zaman küp nasıl gözükür? İşte bir kare şeklinde gözükür. Değil mi? Burada neyi görürsün? Enini görürsün, yüksekliğini görürsün. Şu şekilde. Değil mi? Şimdi bunu gösterebiliyor muyuz biz?
Gösterebiliriz. Şu Cimicip gelip de gösterebilir mi? Cimicip operatörümüz hafif kestiriyor da.
Aa, özür dilerim kendisini.
Reklam arasına gideceğiz diye kendini dinlenmeye çekmiş.
Ha, hayır, burada şimdi biz bir küp, küpe bakacağız. Şöyle bir küpe bakacağız. Bu üç boyutlu bir nesne. Şimdi Feynman diyor ki buna yandan baktığın zaman ne görüyorsun? Genişliğini görüyorsun, yüksekliğini görüyorsun.
Beni görüyor.
Değil mi? Şimdi diyor bu küpe şöyle bakalım. Burada diyor yüksekliğini görüyorsun, genişliğini, bir de derinliğini görüyorsun. Şimdi diyor burada küpü tarif etmek için iki boyuttan fazlası lazım. Zaman buna bir de dördüncü boyut ilave ediyor. Nasıl ki bu boyutlar birbirlerine bağlıysalar küpte, zaman da diyor aynı şekilde bize bağlı. Senin dışında senden bağımsız bir zaman yok. O zaman da senin hızına bağlı. Bunu da mümkün kılan Lorentz'in meşhur transformasyon eşitlikleri var. Einstein bunları kullanıyor.
Yani Einstein'ın yaptığı dahili, dahiyane adımlardan bir tanesi, hani Lorentz dediğiniz gibi değişimler zaten biliniyor.
Evet.
Matematiksel olarak yazılmış.
Evet.
Einstein onlara yeni bir anlam getiriyor. Onlara fiziksel bir e, katkı getiriyor. Matematiksel olarak yani formüllerden anlaşılamamış e, arkada doğanın temel kuralların, evet.
Ne yaptığını söylüyor Einstein. Bu, neden bu yapılamıyor daha önce biliyor musun? Çünkü Lorentz kendi eşitliklerini Newton mekaniğiyle açıklamaya çalışıyor. İlk defa Einstein diyor ki hayır kardeşim, Newton'un yaptığı yanlıştı. Bak bir sürü mühendise falan sonra efendim yanlış değildi, o bir limit haliydi bilmem ne diyorlar. Hayır, yanlıştı. Çünkü Newton'un kainat tasavvuru kainatın gerçeği değil.
Ya da şöyle diyebilir miyiz peki? Belli bir limitte geçerli.
<clears throat> Değil, hiçbir yerde geçerli değil. Belli bir limitte geçer. Şimdi mesela Aristo'nun da dediği belli bir yerde geçerli. Efendime söyleyeyim, ben şunu Fatih'e doğru atıyorum, duruyor.
Niye bugün hala pek çok hesap e, Newton mekaniğe göre yapılıyor ve geçiyor, doğru.
Tabii tabii tabii. Mesela burada işte bak, al ben bunu sana doğru atıyorum.
Doğru, evet.
Aristo fiziği geçerli, durdu.
Yani ışık
Çünkü ben burada sürtünmeyi Aristo hesaba katmıyor. Ama burada sürtünme var, Galileo onu hesaba katıyor. Şimdi Aristo'nun yaptığı yanlış. Halbuki işte gözlem tutuyor. Newton'unki de öyle. Yaptığı yanlış ama gözlem belirli bir yere kadar tutuyor. Ama hesap edemediği, yani daha hesap edemediğinden kastım şu. Hesaba dahil etmediği faktörler var. Bu faktörleri koyduğun zaman mesela zamanın hıza bağlı olması. E Newton'a göre zaman mutlaktır.
E belki yarın Einstein de yanlış çıkacak. Nasıl Newton yanlış çıkacak?
Einstein zaten bunu söylüyor.
yanlış.
Einstein diyor ki benim teorim de yanlış. Çünkü atom altına indin mi, işte biraz önce Can söyledi.
Çuvalıyorlar.
Evet.
İzah edemiyor.
Yer çekiminde evet. Fizikçe yanlış demektense şöyle düşünüyorlar. Mesela demin bu ben bu kalemi attığınız zaman, bu hesap yaptığınız zaman evet ama hızlar, yani şimdi Einstein demin trende örneğinde verdiğiniz gibi ışık hızına yakın bir hızdan bahsediyoruz.
Evet. Aristo'na, Aristo'nun dediğini yapıyor.
Diyoruz ki bu tren eğer ışık hızına yüzde altmış veya yüzde yetmiş, yüzde seksen yani ışık hızıyla
Yani saniyede yüz seksen bin kilometre gidersin.
evet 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 o kadar hızlı gidersem ben bu şeyi görebiliyorum. Şimdi normalde at, herhangi bir hızlı tren alın. Dünyadaki en en hızlı treni alın. O iki olay tren içindeki yolcular ve perondaki yolcular için aynı anda olacak. Bunun sebebi hızları ışık hızına göre çok düşük.
Ha, bir dakika, aynı anda olmayacak ama ölçemeyeceğimiz kadar küçük olacak.
Evet.
Evet. Dolayısıyla Newton'un dediği yanlış.
Yani onlar farkı algılayamayacaklar.
Ha, Newton'un dediği yanlış. Çünkü kainatın karakterini ortaya koymuyor.
Halbuki Einstein diyor ki benim yaptığım kainatı Newton'dan daha iyi tasvir ediyor.
E tabi.
Ha, ama bu da yanlış diyor.
E tabi. Yani çünkü
Çünkü çünkü izah edemediğim bir sürü şey var diyor.
ya mesela o tren örneğinde verdiğimiz hani tren ya bir yerde gidiyor değil mi?
Evet.
Bir gezegen üzerinde gidiyor. Şimdi gezegen üzerinde gidiyorsa özel görece özel görecelik de geçerli.
Dairesel gidiyor tabii.
Şimdi yani her hesabı yaparken, o sizin sorunuza dönersek, her hesabı yaparken kullanacağımız matematik o şey içinde, o tolerans sınırları içinde uygun olduğu sürece Newton'da kullanabilirsiniz.
Tabii.
Evet.
Tabii.
Ama bazı yere gittiğiniz zaman kullanamayacağınız.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Mesela atıyorum eğer hani Ay'a bir roket yolluyorsanız belki genel göreceliği çok kullanmanıza gerek olmayabilir.
Çok doğru. Ona gerek yok.
Ama eğer mesela demin bahsettik C E R N'deki protonların hızlanmasından bahsediyorsak ışık hızının
Mecbursun kullanmaya.
Veyahut da işte bir başka e, yıldıza gidecekseniz gerekli.
sadece yirmi metre daha yavaş gidiyorlar saniyede. O zaman öz, o zaman özel göreceliği katmak zorundasınız.
Bir reklam arası vereyim mi?
Ver.
Tabii ki.
Ee, değerli, bu arada bizim burada anlattıklarımızı çok böyle e, basit bir şekilde e, görmek istiyoruz. Evrenin Kısa Tarihi, Zamanın Kısa Tarihi, pardon, Zamanın Çok Kısa Tarihi adlı kitabı da alıp onun içinde bunların e, çizimlerini, şuyunu buyunu da görebilirsiniz.
Hı, doğru.
Doğru mu? Zamanın Kısa Tarihi değil ama.
Bir de Einstein'ın İzafiyet Teorisi diye Türkçe bir kitabı vardır.
Evet.
O da çok güzeldir.
O da güzel kitap.
Ve lise, tabii yani benim okuduğum yıllardaki liseyi bitirmiş olanların anlayabileceği bir kitaptı o. Şahane bir kitaptı. Ben lisede okuduydum onu. Ve hayran olduydum yani. Adamın düşünce berraklığına hayran oluyorsun.
Başka diyorum ya sana, clairvoyant bir hali var adamın yani. Başka, başka türlü yani.
Evet abi ya, inanılmaz bir şey. İnanılmaz bir şey. Ve
Ve biliyorsun yani teoremi hayal ediyor.
evet.
Matematiğe dökemiyor.
Evet evet hayal et. Ya işte Can biraz önce dedi ya, hani kafasında Mozart'ın bir senfoni yazması gibi adam kainatı kafasında yaratıyor ya.
Matematiğini yazamıyor. O zaman matematiği yok. Ve bunu matematik hesabını arkadaşına yaptırıyor.
Düşündüğüm
Evet.
Kendi de yapıyor canım.
Martin, hayır Martin Bes tabii, tabii.
Her, her zaman değil ama matematikçiden yardım alıyor tabii.
Evet. Martin Besso yardım etmiş.
Kapma.
Beraber odada kaldıkları adam <laughs> bende. Aynı odayı.
Karısı, ilk karısı yardım etti derler.
Hayır, o, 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 o mitos dedim ya. O, o, hayır, o doğru değil.
Milava değil mi yani?